Arkadaşlar merhaba. Çocuk kilidi arızasını göstereceğim. Çok sık sorulan sorular. Şimdi cihazı çevirdiğimiz zaman CL gibi bir ibare çıkıyor. Ünlem işareti. Bu da cihazı muhtemelen çocuk kilidine almışlar. Bunu çıkartmak için hangi konumda olduğunu anlamak için çevirin. Zaten saat dilimi çıkacaktır. Örnek 2 saat burada takılı kalmış. Bu çocuk kilidine de geçmesinin başlat bekle düğmesine uzun süreli bastıkları için bu çocuk kilidine geçiyor. Bunu iptal etmek için de saat dilimine geldiğiniz zaman şu düğmeye basılı tuttuğunuz zaman gördüğünüz gibi şu anda çocuk kilidinden çıktı. Bu şekilde bu ortalama max 7, 8, 6 ortalama bu şekilde başlat bekle düğmesine basılı tutarak bu şekilde girer. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde de 5 saniye basılı tuttuğunuz zaman çocuk kilidinden otomatik olarak cihaz kendi çıkacaktır. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Takip etmeyi unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Hayırlı günler herkese.